Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Tolga Karaca. Bu haftaki videomuza hoş geldiniz. Pazar günü yayında olacak büyük ihtimalle. Herkese iyi pazarlar. Bu haftamızın konusu galeri. Full galeri konuşacağız. Nasıl açtık, nasıl yaptık, aşamalarını tek tek anlatacağım. Maliyetlerini anlatacağım. Hazırsanız başlayabiliriz. Şimdi Amerika'da araba galerisi nasıl açılır, ne işlemler yapmamız lazım? Bunları tek tek anlatacağım size. Öncelikle araba galerisi açmak istiyorsak bir tane dükkan bulmamız lazım. Bu dükkanı da bulmanın bazı şartları var. Birincisi eyalet tarafından onaylı araba satışı yapılabilir bir alan lazım. Tabii bunu da bulmak kolay değil. Nasıl buluyoruz? İnternete yazıyoruz. Dealer Office alanlarını arıyoruz. Sonra yakalarsak konuşmaya başlıyoruz. Benim şahsi tavsiyem, bu süreçler 2-3 ay, 4 ay, hata yaparsanız 5-6 ay vakit aldığı için ve de sizin de işe bir adaptasyon süreciniz olacağı için ilk aşamada büyük bir dükkan, pahalı bir dükkan tercih etmemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Peki ne yapabiliyoruz bu durumda? Bunu iş kolu haline getirmiş bazı şirketler var. Kaliforniya'da olanlarla bu bilgileri paylaşabilirim. Her eyaletin farklı. Başka bir eyalette yaşıyorsan Kaliforniya'da dükkan gösterip bu işi yapamıyorsun. Yapacağın, yaşadığın eyalette yapabilirsin. Yaşadığın eyalete ait de bir kimlik kartı, ehliyet olması zorunlu. Ben nasıl yaptım? Ben bir şirket buldum. Bunlar <clears throat> yeni galerilere ya da çok dükkan masrafı ödemek istemeyen galerilere ufak ufak dükkanlar sağlıyor. Şartlardan biri bu dükkanın size ait bir tane park yeri olması. Bunu da sağlıyorlar. Benim bulduğum yerin aylık ücreti 400 dolar çok az bir tutar tabii bunun için. Ama ne oluyor? Size bu aşamaları geçmenizi sağlıyor. Çünkü dükkan bulduktan sonraki bir sonraki adımımız şirket açmak. Şirket açarken de sizden dükkanın fiziki adresleri isteniyor. Bu sebepten dolayı dükkan bulmamız öncelikle şart oluyor. Dükkanımızı bulduktan sonra genelde dediğim gibi kirasının uygun olması lazım. Çünkü Kaliforniya'da böyle, diğer eyaletlerde de böyle olabilir. Lisansınız onaylanana kadar araba satış yapmanız yasak şirket adına. Bu vakit alan bir süreç. Zaten dükkana tuttuğunuz evrakları topladınız. O aradaki süreç de bir aya yakın bir süreç. Ne oluyor? 3-4 bin dolar aylık kirası olan bir dükkan bulduğunuzda ta bu lisansı alana kadar bütün paranız çöpe gidiyor. Lisansınızı aldıktan sonra da açık arttırmalara üye olma süreci, yine bir evrak topluyorsunuz falan derken bayağı bir paranız çöpe gidiyor. O yüzden ilk aşamada şiddetle tavsiye ediyorum. Ufak, ucuz bir dükkan bulun. Bu ne ya? Arkadan geliyormuş. Dükkanımızı bulduktan sonra şirket açmamız gerekiyor. Ben şirket açarken online hizmet veren bir siteyi kullandım. İsmi Bizee, B I Z E E. Buraya girebilirsiniz. Burası bayağı meşhur bir şirket. Araştırdım. Eski adı Incfile. Buradan girdiğinizde 3 ayrı paket sunuyor size. En ucuzu bizim işimize yaramıyor. Paketlerin ismini hatırlamıyorum. En pahalısı da gereksiz. Biz orta halli paketi seçiyoruz. Yani içerisinde vergi beyanı yapacağımız kimlik numaramızın olduğu paketi seçiyoruz. Bu site sizin yerinize her şeyi tamamlıyor. Bunu yaptıktan sonra içine şirket adreslerinizi yüklüyorsunuz. Yani açılan şirketin galerinizin adresi adına açılması gerekiyor. Benim yaptığım tatlı ufak bir hata var. Ben önce şirketi açtım. Oradaki adres kısımlarını, ev adresimi yazdım evraklar eve gelsin diye. Ne oldu? Başvuruyu yaptık. Sonra baktım ulan şirketin adresini hiçbir yere yazmadık dedim. Bir hata var. Siz bu hatayı yapmayın. Sonra 2-3 yere evrak göndermeniz gerekiyor bunu düzeltmeniz için. Yani önce dükkanı buluyoruz, sonra şirketimizi açıyoruz. Bundan sonraki üçüncü aşama, şirketimizin adına banka hesabı açıyoruz. Birçok banka online açtığını iddia etse de bizim şirketimiz daha tazecik olduğu için mutlaka yüklediğiniz evraklarda kabul görmüyor banka sistemi. Gidin, boşu boşuna stres yapmayın. Ben internetten defalarca denedim.
Aynı evrakları yüklüyorum. Hata veriyor. Şubeye gittim. Hanımefendiye aynı evrakları verdim. O yaptı. Hata vermedi. Maalesef böyle kopukluklar olabiliyor. O yüzden bankaya gidin. Bir saat sürmüyor bu işlem. Şirket hesabınızı açabilirsiniz. Bir sonraki aşama, bütün bu süreçler tamamlandıktan sonra sizin bir live scan adı altında bir canlı tarama diyelim buna. Gidip notere bir evrağı var onun. Onda şirket bilgilerinizi doldurup parmak izi vermeniz gerekiyor. Noter nerede diye soracak olursanız da Türkiye gibi değil burası. Emin olun şu an Amerika'da olan herkesin 1-2 kilometre çevresinde noter vardır. Noter hizmetini her yer verebiliyor. Yeri geliyor bir kargo şirketi veriyor. Yeri geliyor bir kırtasiye veriyor. Böyle buradaki sistem. Bulmak için de yakınımdaki noterler ya da notary near me İngilizce olarak yazın Google'a. Çok basit şekilde Google Maps'e. Mutlaka etrafınızda noter var. Gidip oraya parmak izi verip bu kağıdı onaylatıyorsunuz. Ondan sonra size bir form daha geliyor bu parmak izine giderken. O da şirket bilgilerinizi kapsayan ADM 9050 olması lazım. O formu da noterden kaşe vurduruyorsunuz. Sonra bunları DMV dediğimiz bu işlerini yürütecek departmanın sisteminde hesap açıyorsunuz tabii önce. Bunun içine yüklüyorsunuz. Bu DMV'de sitesinde galeriler için olan bir kısım var. Yani lisansa başvuracak insanın lisansa başvuru kısmı. Burada bir sürü mavi kutucuk var. Bu mavi kutucuklar bizim doldurmamız gereken kutucuklar. Atıyorum dedim ya, live scan'e gittik, mühürlettik, parmak izimizi verdik, evrağı aldık. Onun içine yüklüyoruz. Geliyoruz DMV sitesinde oraya yüklüyoruz. ADM formunu alıyoruz, içine yüklüyoruz. Kira kontratımız mı oldu? Alıyoruz, içine yüklüyoruz. Orada tek tek anlatıyor size. O bütün mavi kutuları doldurmamız lazım. Yaklaşık 15-16 tane var. Bu arada bu noter ücretleri ucuz. 12 dolar mı 20 dolar mı ne? Aynı zamanda şirket açma ücreti de ucuz. Şirket açma yaklaşık 300-350 dolara tabi. Tabii 300-350 dolar olması lazım. Buraya kadar böyle. Dükkan tuttuğunuz zaman benim gibi ucuz da tutsanız ilk etapta bir de bunun bir imza parası, sözleşme parası oluyor. Yaklaşık bir 1000 dolar da oraya gidiyor. Şu ana kadar harcamalarımız bunlar. Bu arada şirket açtıktan sonra burada küçük avcı firmalar var. Nasıl faaliyet gösteriyorlar bilmiyorum. Sizin ev adresinize bir sürü evrak gelecek. Şu ödemeleri yapın, bu ödemeleri yapın. Bunların hepsi yeni açılmış şirketleri kovalayan belli belirsiz firmalar. Adresleri nereden buluyorlar bilmiyorum.
Ben az kalsın bir iki tanesini ödemek üzereydim. Sonradan uyandım. ChatGPT'yi kullandım. Evrakları çektim. Bunların doğruluğu ne diye. Hepsi için sahte ve dolandırıcı dedi bana. Bir de tutarlar çok düşük. Umursamıyorsunuz. Ödeyeyim de bitsin düşüncesine giriyorsunuz. Çünkü 70 dolar geliyor, 80 dolar geliyor, 61 dolar geliyor. Meğerse bunların hepsi sizden para kopartmaya çalışan saçma sapan, nerede ne iş yaptığı belli olmayan şirketler. Evrakları da çok resmi hazırlıyorlar. Sanıyorsunuz ki devlet tarafından geliyor. Ama hepsi yalan, haberiniz olsun. Galeri için değil, herhangi bir şirket açtığınız zaman size de bu evraklar gelebilir. Kesinlikle ciddiye almayın, yırtıp çöpe atın. Önemli evrakların da geldiği oluyor da dediğim gibi bir sağlamasını yapın, ondan sonra atarsınız. Bir sonraki aşamamız kefalet bulma. Amerika'da galeriler ikiye ayrılıyor. Bir, retail, yani alıp şahsa satabilen, çevirebilen galeri. İki, wholesale. Bunlar da açık arttırmalardan arabaları alıyor. Tekrar başka bir açık arttırmada satabilir ya da kurumsal galerilere, normal galerilere araba satan kişiler demek. Bizim yapacağımız retail. Çünkü biz insanlara, kişilere satmamız lazım arabaları. Açık arttırma çok önemli. Yani açık arttırmaya katılamıyorsak bu galeri açmanın bir anlamı yok burada. Türkiye'deki gibi değil. Devlet onaylı. Her şey yasal. Öyle onun bunun tanıdığı olup da işte yok mafya çöktü bilmem ne çöktü, öyle bir şey yok. İyi olan, bayisi iyi veren, güzel para yatıran, işte güzel teklif veren arabayı kazanıyor. Retail olarak benim şu an aldığım lisansı aldığınız zaman da o wholesale lisansını da kapsıyor. Yine aynı şekilde açık arttırmaya da araba satabiliyorsunuz. Kişiye de satabiliyorsunuz. Galeriye de. Bütün özellikleriniz açılıyor. İki farkı var. Bu lisansları alırken bir kefalet para koymamız lazım. Benim aldığım türdeki lisansın kefaleti 50.000 dolar. Wholesale açarsanız da 10.000 dolar. 5 de olabilir ama 10 kalmış aklımda. 10.000 dolar. Aynen. Bu parayı koyuyor muyuz? Bu parayı koymuyoruz arkadaşlar. Bunu maalesef buradaki çok kişi bunu paylaşmıyor. Siz de araştırmanız lazım. Bunun için burada kefalet, yani bond şirketleri var. Bunlar sizin adınıza içeriği parayı koyuyor. Bunun karşılığında da sizden yıllık bir talep, kira bedeli talep ediyor. Paranın tutarına bakınca bu kira oranı çok düşük. Bunun için ben 500 dolar ödedim. Yani 50.000 dolar benim yerime koydular içeriye ya da kılıfını uydurdular bilmiyorum ama geçti. Bunun karşılığında yıllık 500 dolar alıyorlar sizden. 500 dip rakam kişiye göre değişir. 750 de olur, 1000 de olur ama birkaç şirketten teklif aldığınız zaman 500'ü yakalayabilirsiniz. Buna niyetlenen arkadaşlara ben bulduğum şirketin adını da paylaşabilirim. Bu arada sağ olsun bu video kapak işlerinde benim yardımcı olan arkadaşım var. Aynı zamanda galeriye de logo yapan yetenekli bir çocukluk arkadaşım var. Instagram ismi Oğuz, OUZ 23, rakamla 23, ART, Oğuz 23 Art. Sizin de ihtiyacınız varsa Instagram'dan kendisine ulaşıp her türlü logo, grafik tasarımı yapabiliyor. Çok yetenekli. Bilginiz olsun. Kendisine de sevgiler buradan. Ne zaman yardıma ihtiyacım olsa her zaman yardımcı oluyor. Sağ olsun. Bu bond içinde bir gün içinde onaylanıyor bu. Bond dediğim yine kefalet. Parayı yatırıyorsunuz. Sonra bir yıl daha para ödemek yok. Bu şirket size evrak gönderiyor. Bunu da DMV'deki o mavi kutucuklar dedik ya. Oradaki bir kutucukta bondla ilgili. Onu da içine yüklüyorsunuz. Sonra onaylandı diye bir mesaj geliyor size. Sonra bu kutulardan biri de dealer sertifikası almamız lazım. Bunu da veren Dealer 101 diye bir site var. Galiba tek şirket, tek kurumsal ve yasal şirket bu. 100 dolar ya da 120 dolar ücreti var. 6 saat sürüyor. Orada giriyorsunuz. Size bir 6 saat bir şeyler anlatıyor. Canlı bir ders değil bu. Tıklaya tıklaya soruları çözüyorsunuz. Sonra ufak bir sınav. Ondan sonra sertifikanız aynı dakika içinde çıkıyor. İsterseniz dinlemeyebilirsiniz. 50 dakikada da bitirip ileri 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 deyip yanlış yaptığınızda çünkü doğru cevabı gösteriyor. Doğru cevaba tıklayıp devam edebiliyorsunuz yani. Ama tabii bunlara doğru cevap vermeniz ya da bunları çalışmanız sizin faydanıza olacak. Bundan sonra bu sertifikayı da DMV'nin sayfasına yüklüyoruz. Bu da diğer bir aşama. Bir sonraki aşama ise bu dedim ya Dealer 101 sitesindeki çıkan bazı sorular, bunların benzerleri bizim gidip DMV'deki gerçek gireceğimiz sınavda da çıkacak. Sonra bu lisansımızı sayfasını alıyoruz. Sertifikamızın sayfasını. DMV'den internet üzerinden gereken bir sınav günü seçiyoruz. Bunların sınavları ehliyet sınavıyla olan aynı yerde olmuyor. Farklı ofisleri ya da ehliyet sınavı yapan DMV ofislerinin içinde başka bir odada oluyor. Gidiyorsunuz oraya. Her ne kadar bu sorulardan çıkacak dese de hepsi çıkmıyor. Maalesef biraz dil bilmeniz lazım. Yanlış yapma ihtimaliniz var. Ben tekte geçtim ama aynı sorular da çıktı. Geri kalan sorularda mantık yürüterek, soruyu anlayarak geçtim. Hata da yaptım büyük ihtimalle. Ama hatalarınızı hata yaptınız diye göstermiyor. Sınav şöyle. 40 soru var galiba. Yanlış hatırlamıyorsam ya da 50.
8 ya da 10 soru hata yaptığınız zaman otomatik sınav kapatıyor kendini, başarısız oluyorsunuz. Yine girebilirsiniz. Parasını ödeyip giriyorsunuz. Bir kısıtlama yok. Ama ne oluyor? Bir gün sonra randevu bulamayacağınız için bu da size 1-2 hafta zaman kaybettiriyor. Sınavı geçtikten sonra bu sistem otomatik olarak işliyor. Bu aday sınavı geçmiştir diye. Bu aşamayı da böyle bitiriyoruz. Ondan sonra bütün bu evrakları topladık. Anlattıklarım dışında ufak tefek evraklar da var. Atıyorum işte şirket açtık ya, oradan gelen vergi dokümanı var. Onu yüklüyoruz falan filan. Her şeyi yaptıktan sonra gönder tuşuna basıyoruz. Bütün başvurumuz DMV'ye gidiyor. Sonra bir bekleme sürecimiz başlıyor arkadaşlar. Bu aynı zamanda Kaliforniya'da bu işe girecek sınav sorusu. Gönder tuşuna bastıktan sonra bu süreç 120 güne kadar sürebilir. Başvurunuz hatasızsa. Hata yaptıysanız daha uzun da sürebilir. Sınavda bu soru çıkacak. 120 işaret edersiniz. Aklınızda bulunsun. Ben de bunu 4 ay olarak düşündüm. Benim gönderdikten sonra 45 gün içinde onaylandı. Eyalete göre değişiyor. Bazı eyaletlerde 1-2 hafta içinde de onaylanma ihtimali var. Onaylandıktan sonra size sistem diyor ki evet şimdi diyor denetlemeye geleceğiz. Denetlemek için gün seçin. Siz bir gün seçiyorsunuz. Sonra size belirlenen saatte dükkan konumunda oluyorsunuz. Yanınızda yetkili devlet tarafından gelen biri oluyor. Başlıyor kontrol etmeye. Kontroller nasıl? Masamız var mı? Kilitli dolabımız var mı? Gerekli dokümanlar dükkanda asılı mı? Çerçeveli mi? Park yerimiz var mı? Dükkan tabelası var mı? Park yeri de bizim şirketimizin adı yazıyor mu? Yerde ve duvarda. İşte belli başlı satış için evraklarımız bulunuyor mu? Bunlara bakıyor. Onayladığı zaman da yaklaşık 40 dakika içinde yine bu DMV'nin sistemine düşüyor. Düştükten sonra bu bizim geçici lisansımız oluyor. Bu lisansın da süresi 120 gün. Ama zaten bu 120 gün süre içerisinde bizim orijinal lisansımız elimize geçmiş oluyor. Bu lisans, geçici lisansımızı aldıktan sonra bir galeriyiz artık. Satışlara başlayabiliriz. Bir problem teşkil etmiyor. Ben şu an hangi aşamadayım? Ben bütün bu anlattıklarımı bitirdim. Inspection'ı da geçtim 3-4 gün önce. Şu an ben lisansım elimde, bir resmi bir galeri oldum. Şu an hangi adımları atmaya çalışıyorum? Açık arttırmalara üye olmamız lazım. Bunlar da bir hafta 10 gün sürüyor. Mesela ben aldığım gün lisansımı yükledim. Birçok 5 tane açık arttırma şirketi var büyük.
Bizim işimizi görecek. Bunları da paylaşayım sizle. Copart, Open Lane, eBlock, ACV, bir de Manheim. Bunlar bize para kazandıracak büyük kurumsal açık arttırma şirketleri. Ben hemen yüklediğim için siz yapmayın. Birkaç gün beklemekte fayda var. Büyük ihtimalle DMV bu lisansı belli bir havuza paylaşıyor. Bu şirketler de oradan çekiyor. Şu an ben başvurduğum halde lisansım onaylanmıyor. Neden? Onlar göremiyor. Ben yüklüyorum ama onlar doğrulamasını yapamıyor. O yüzden 1-2 gün daha bekleyeceğim. Ücretleri nelerdir? Copart'a üye olmanın yıllık ücreti bizim işimize yarayacak paket. Yıllık 100 dolara da var, 250 dolara da var. Bizim işimize yarayacak paket 250 dolarlık olan paket. Yılda bir kere ödüyoruz. Diğer dediğim 4 auction içinde, yani açık arttırma içinde bir uygulama var. Auction Access diye. Oraya bir seferliğine yılda üye oluyoruz. Onun ücreti de 103 dolar. Bu site bizim anlattığım diğer 4 tane açık arttırma şirketine giriş yapmamızı sağlıyor. Diğerlerine göre çok daha uygun, ucuz oluyor. Şu an bu aşamadayım. Galerinin faydaları ne oluyor? Biz araba alırken artık arabayı %10, %9,5 ya da 10 Kaliforniya'da 20 bin dolarlık bir arabayı alırken 22 bin dolar ödüyorsunuz. Çünkü vergileri var. Artı evrak kürek masrafları var. Biz artık bunları yapmıyoruz. Neden? Çünkü galeri aradaki üçüncü kişi. Yani sistem diyor ki ben bu arabayı başka bir şahısa satacağım için alıyorum. O yüzden benim alış vergisi ödememe gerek kalmıyor. Biz satarken alıcı vergi ödüyor. Gerekli vergileri. O vergiler de bizim cebimize değil, direkt olarak devletin, DMV'nin cebine gidiyor. Süreç böyle. Bundan sonra açık arttırmalara katılacağız. Güzel olacak. Açık arttırmalar nasıl? Çok az kazalı araba alırsanız ya da kazasız bankalardan hacizli arabalar alırsanız onları biraz pahalıya alıyorsunuz. Ama bir tık böyle işte kapısı tamir gerektiren, tamponunda sorun olan ya da ne bileyim kaputu değişecek bir araba aldığınız zaman falan, biraz emek harcayacağınız bir araba aldığınız zaman daha çok size para bırakıyor. Burada pek şeyden korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Kazalı araba, bilmem ne araba. Çok ağır kazalı arabaları ne ustalar tamir ediyor, ne satıcılar alıyor, ne de galeriler alıyor. O kadar zamanı yok diye. Burada çok ağır kazalı arabalar direkt parça halinde satılıyor ya da trafikten tamamen men ediliyor. Türkiye gibi değil. Biliyorsunuz bizim ustalar artık 3-4 arabayı birleştirip bir araba çıkartıyorlar. Yetenekliler. Burada öyle bir şey yok. Kimse zamanını harcamak istemiyor. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten bu iş sizin gönlünüzde de vardır. Meraklısınızdır. O yüzden bu bilgiyi sona sakladım. Ben aldığım Sahip olduğum bütün arabaları haftalık ya da 10 günde bir YouTube'da paylaşacağım. Size teklifim, Türkiye'nin ya da dünyanın neresinde olursanız olun, benim arabamın satılmasına vesile olursanız, bir tanıdığınızı bana gönderirseniz, benden araba alırsa, benim araçlarımdan birini alırsa, satış yapıldığı gün dünyanın neresinde olursanız olun, araç başı 500 dolar komisyon vereceğim arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şu an illaki bir tatlı bir çakallık gelmiştir kafanıza. Hani iki arkadaş birleşiriz, böyle yaparız. Canınız sağ olsun. Sıkıntı yok. Ben kazanıyorsam bana yardımcı olan da kazanacak. Benden araba alan müşteri de kazanacak. Ben Türkiye'de de bu işi yaptım. Açgözlülüğe gerek yok. Hiçbir arabayı en dip, en yüksek fiyattan satamayız. En dipten de alamayız. Bizden alan arkadaşa da biraz kâr marjı bırakacağız ki o da bir ay sonra sattığında zarar etmesin. Gerekirse aynı fiyata satsın ya da 500 bin dolar üstüne satsın. Bu dediğim sistemi devam ettireceğim. Ben bunu Türkiye'de de yapıyordum. Türkiye'deki arkadaşlar bu para bize nasıl geçecek diye soracak olursanız Türk bankalarında da birikimlerim var. Hiç merak etmeyin. Yani bu lafına değil, bu ciddi bir durum. Yeter ki referans olun. Gerisini bana bırakın. Kafanız rahat olsun. 500 dolar da güzel bir rakamdır. Tabi ileride çok kalın arabalar satarız. O zaman bu rakamı arttırırız. Ama şu anki bant araç başı yani maksimum 20 bin doları geçmeyeceğim için daha üst arabalara daha sonra çıkacağım. Çünkü kredi sağlamamız lazım. Burada insanlar para bağlamıyor arabalara. Ama 15-20 bin dolara kadar olan arabalar nakit gidiyor. Tabi daha ucuz arabalar da olacak. Aklınızda bulunsun. YouTube'a yükleyeceğim. Hem arabaları orada size tanıtacağım. Neresinde ne var, ne eksiği var, neleri yapılmış, neleri yapılmamış bir eksper raporu gibi olacak. Siz de eğer işte eşinize, dostunuza derseniz bizim orada bir tanıdığımız var, bir arkadaşım var. Bak şöyle bir arabası var, sana uygundur. Bana gönderirseniz dediğim prosesi yapacağız. Aynı zamanda Türkiye'den ya da herhangi bir ülkeden buraya yeni gelecek arkadaşlar da bir araç lazımsa onlara da seve seve yardımcı olurum. Hatta müsait olursam havalimanından ben alırım, arabalarını veririm. Tabii dönüşte beni geri bırakacaksınız. Ya da bir arkadaştan rica ederim, aldırabilirim. Bu sizin iyiliğinize olacak arkadaşlar. Çünkü buraya gelmeden buradaki araba piyasasını bilmiyorsunuz. Niye böyle diyorsun dersen resmi kurumsal sitelere bakıyorsun. Yani işte CarMax, CarGurus, Cars.com, AutoNation, bunlar kurumsal galeriler ve de bunlar çok pahalıya satıyor. Yani benim 15.000 dolara sattığım arabayı bunlar 22.000 dolara, 23.000 dolara satıyor. Normalde Amerika'da arabalar bu kadar pahalı değil. Türkiye'den biraz piyasaya uyanmak için Craigslist ya da Facebook Marketplace açılıyorsa oraya bakabilirsiniz. Ama onun dışında gelip bir galeriden araba alırsanız yani büyük bir para kaybedeceksin. Yaklaşık 5.000 dolar, 6.000 dolar, belki 10.000 dolar o arabayı aldığın anda zarardasın. Bu da sizi üzer. Ama ben size böyle bir imkan sunuyorum. Hem paranız cebinizde kalır hem güzel bir araba alırsınız. Çünkü ben de aldığım arabaları son derece iyi alıyorum. Ne ben uğraşmak istiyorum ne de sattığım insan uğraşsın. Hızlı bir ticaret olsun. Seçerek alıyorum. Kendim binecekmiş gibi alıyorum. Eksiklerini gideriyorum. Çünkü yeni gelen arkadaşımız burada kazıklanabilir. Bu öyle bir şey ki fren değiştireceksin, balata değiştireceksin. 1000 dolara da değiştirebilirsin, 200 dolara da değiştirebilirsin. Herkesin fiyatı farklı. Serbest piyasa mantığı çok yüksek. Hele bu işleri yapan ustalar anlarsa işi bilmediğinizi, yabancı olduğunuzu direkt enteresan bir fatura çıkıyor. Kafamdaki plan bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi videolar devam edecek. Bu kanalın mottosunu artık araba üzerine çevireceğim. Daha güzel olacak. Beraber açık arttırmalara gideceğiz. Tabii herhalde 1-2 hafta daha zaman alacak. Bu üyelik başvurularını tamamlamam lazım. Onun dışında bu işi yapmak isterseniz de sorularınız varsa Telegram'dan Karaca Tolga kullanıcı adına sorun. Vakit buldukça ben size cevap veririm. Tam kapsamlı yardım istiyorsanız da gerçekten danışmanlığını veren varsa 2-3 bin dolar verin. Çok zor süreç, hata şansınızın olmadığı bir süreç. 5-10 bin dolar çok fazla. O isteyenler de vardır kesin. 2-3 bin dolar hakkıdır. Benden de bu konuda yardım isterseniz, ilk defa maalesef ben normalde hep bedava yardım ediyorum. Yine edeceğim. Ama derseniz abi en baştan sonuna kadar her şeyi beraber yapalım. Ben de sizden 2 diyelim, 3 demeyelim. 2000 dolar bir ücret talep ederim. Çünkü gerçekten zor. O da söz vermiyorum. Vaktim olursa yardım ederim. Vaktim olursa derim ki tamam, bunun karşısında 2000 dolar talep ediyorum senden. Yardımcı olurum ama vaktim olmazsa para verseniz de yokum. Kolay değil. Böyle kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz uzun oldu, bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. Ama soru işaretleri kalkmıştır. Belki bir şeyler atlamış olabilirim. Yine çekinmeden sorun, yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.